Anadolu'nun unutulmuş bir köyünde herkesin bildiği ama kimsenin adım atmaya cesaret edemediği bir ev vardı. O evin üst katındaki odaya köylüler kara oda derdi. Çünkü o odada geceyi geçiren kimse sabaha çıkamazdı. Kapı gece yarısı kendiliğinden kapanır, içeriden bir daha hiç açılmazdı. Köylüler fısıltıyla konuşurdu. Oraya giren orada kalır. İşte bu halk arasında yıllardır anlatılan köyün kara odası hikayesidir. Anadolu'nun dağların ardına saklanmış küçük bir köyünde herkesin dilinde aynı ev vardı. Kimi bu evi görünce başını çevirir, kimi önünden geçerken dualar mırıldanırdı. Köylüler o eve kara ev derdi. Çünkü gölgesi bile insanın içini ürpertirdi. Evin en tuhaf tarafı ise üst katındaki bir odaydı. Köyde kimse oraya girmeye cesaret etmezdi. Bu oda yıllar boyunca kara oda diye anılmıştı. Söylentiye göre o odada geceyi geçiren kimse sabaha çıkamazdı. Yaşlılar anlatırdı. Bu ev çok eskiydi. Vaktiyle köyün zenginlerinden birine aitti. Adamın genç yaşta ölen kızı düğün gecesi bu odada son nefesini vermişti. O günden sonra evin içine uğursuzluk çökmüştü. Bir kadın yıllar önce odada kalmıştı. Sabah olduğunda kocasının yanına dönmemişti. Kapı kilitlenmiş, içeri giren olmamıştı ama kadın ortadan kaybolmuştu. Yalnızca yatağın üzerinde kırmızı bir kurdele bulunmuştu. Başka bir zaman köye gelen bir yolcu han bulamayınca bu evde ağırlanmıştı. Ev sahibi misafirine kara odayı vermişti. Yolcu gece yarısı odada yatarken kapı kendiliğinden kapanmış, sabaha kadar açılmamıştı. Sabah ev sahibi kapıyı açtığında yolcunun yatağı boştu. Ne eşyası, ne bastonu, hiçbir şey kalmamıştı. Sanki yer yarılmış, adamı yutmuştu. Bu olaylar köyde öylesine yayılmıştı ki artık kimse o eve yaklaşmıyordu. Çocuklar oyunda birbirlerini korkutmak için "Seni kara odaya kapatırım" der, kadınlar suya giderken evin yanından hızlı adımlarla geçerdi. Ama tuhaf olan şuydu. Evin alt katında yaşayan köylülerden bazıları hala evde hayatını sürdürüyordu. Onlar da odadan korkuyor, kapısını kilitli tutuyordu. Gece yarısı bazen yukarıdan tıkırtılar gelir, bazen fısıltılar duyulurdu. Ama kimse yukarı çıkmaya cesaret edemezdi. Köyün imamı bile yıllar önce odada bir gece kalmayı denemişti. Dualar okuyarak odada sabaha çıkmayı planlamıştı. Ama gece yarısı kapı kapanmış, içeriden bağırışlar duyulmuştu. Sabah kapı açıldığında imamı bulmuşlardı ama dili tutulmuştu. Bir daha tek kelime edememişti. O günden sonra köylüler kara odada bir sır var demeye başlamıştı. Kimisi odada ölen gelinin ruhunun dolaştığını söyledi. Kimisi kara büyü yapıldığını ve odanın lanetlendiğini iddia etti.
Ama herkesin bildiği tek gerçek vardı. O odada geceyi geçirmek, hayatını kaybetmek demekti. Ve böylece köyün en büyük korkusu, kuşaktan kuşağa aktarılan en ürpertici hikayesi haline geldi. Köyün Kara Odası. Köyde kara oda sözü duyulduğunda herkesin yüzü solardı. Çocuklar bile oyun oynarken o evin yanına yaklaşmazdı. Ama her yasaklı şeyin, her gizemin olduğu gibi bunun da meraklısı vardı. Bir gün köyün gençlerinden Ali, meydanda arkadaşlarıyla sohbet ederken söze girdi. "Bence bu kara oda dedikleri şey abartıdan ibaret. Hiç kimse doğru düzgün içine girip de olanları anlatmamış. Hep söylenti, hep kulaktan dolma." Arkadaşları başlarını salladı. Kimi korkuyla, "Sakın aklından bile geçirme," dedi. Kimi ise cesaretinden dolayı ona imrenir gibi baktı. Ama Ali'nin gözlerinde inat vardı. İçten içe korksa da köyde adını duyurmak istiyordu. Gece olduğunda gizlice evin yolunu tuttu. Gökyüzünde ay bulutların arasına saklanmış, kasaba zifiri karanlığa bürünmüştü. Ev uzaktan kara bir silüet gibi görünüyordu. Pencerelerden hiç ışık sızmıyordu. Ali kapıyı açtığında içeride derin bir sessizlik vardı. Alt kat boştu. Sadece eski tahta kokusu, rutubet ve örümcek ağları. Bastığı her adımda tahtalar inliyor, gıcırtılar çıkıyordu. Merdivenlere geldiğinde kalbi hızla çarpmaya başladı. Her basamak sanki onu kara odaya doğru çağırıyordu. Eli titreyerek korkuluklara tutundu. Ağır adımlarla yukarı çıktı. Odanın kapısına ulaştığında bir an durdu. Kapı kapalıydı ama paslı kilidi yıllardır açılmamış gibiydi. Cebinden çıkardığı küçük demirle kilidi zorladı. Kilit çatırdayarak açıldı. Kapıyı araladığında içeriden soğuk bir hava yüzüne çarptı. Oda tamamen boştu. Sadece bir köşede eski bir yatak, üzerinde ise sararmış bir yorgan vardı. Tavandan sarkan örümcek ağları rüzgar yokken bile kıpırdıyor gibiydi. Ali içeri adım attı. Bastığı yerden ince bir gıcırtı yükseldi. Kapıyı arkasından kapattı. "Bak işte, hiçbir şey yok," diye mırıldandı. Ama kendi kulağına bile boğuk ve yabancı geliyordu. O geceyi orada geçirmek için yatağa uzandı. Gözlerini tavana dikti. Nefesini yavaşlatmaya çalıştı. Ama gece yarısına yaklaşırken tuhaf bir şey oldu. Odanın kapısı kendi kendine gıcıldayarak kapandı. Ali irkilerek doğruldu. Kapıya koştu ama kolu dönmüyordu. Sanki görünmez bir el onu tutuyordu. Kalbi hızla çarptı. O anda kulaklarına ince bir fısıltı çalındı. Kadın sesine benziyordu.
Buradan kimse çıkamaz. Ali'nin boğazı düğümlendi. Sesin geldiği köşeye baktı. Boştu. Ama yatağın üzerinde kırmızı bir kurdele belirmişti. Daha önce orada olmayan, yepyeni görünen bir kurdele. Ali tüm gücüyle kapıya asıldı. Ama kapı kıpırdamıyordu. Fısıltılar çoğaldı. Bir değil, birkaç ses aynı anda konuşmaya başladı. Kadın, erkek, çocuk sesleri birbirine karışıyordu. Burada kalacaksın. Burası senin odan artık. Ali bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. Gözleri karardı. Son gördüğü şey yorganın kendi kendine kıpırdadığıydı. Ertesi sabah köylüler evin kapısını açık buldular. Yukarı çıktıklarında kara odanın kapısı aralıktı. İçeri girdiklerinde yatağın üzerinde sadece kırmızı kurdele vardı. Ali'den geriye başka hiçbir iz kalmamıştı. Köylüler o günden sonra odanın lanetine daha çok inandı. Çocuklarına sakın oraya yaklaşma diye tembih ettiler. Çünkü artık biliyorlardı. Kara oda yalnızca söylenti değil, gerçekti. Ali'nin kayboluşundan sonra köyün üzerine ağır bir sessizlik çöktü. Gençlerin merakı sönmüş, yaşlıların korkuları katlanmıştı. Artık kimse o eve yaklaşmayı bile cesaret edemiyordu. Ama evin üst katındaki kara oda sanki herkesi kendine çekiyordu. Bir gün köyden geçen bir yolcu, adı Hasan'dı, han bulamayınca köylüler ona evlerden birinde kalmasını önerdiler. Hasan köyün kenarındaki terk edilmiş eve yöneldiğinde köylüler birbirlerine bakıp sessizleşti. Çünkü girdiği ev kara odayı barındıran evdi. Ama Hasan bunu bilmiyordu. Gece vakti yol yorgunu Hasan üst kata çıktı. Koridorda yürürken kara odanın kapısının aralık olduğunu fark etti. Kapı kendi kendine yavaşça açılmış gibiydi. İçeriden soğuk bir esinti geldi. Hasan ürperdi ama merakına yenildi, içeri girdi. Oda yine boş görünüyordu. Eski yatak, sararmış yorgan, örümcek ağları hepsi oradaydı. Hasan kapıyı kapatmaya çalıştı ama kapı yerine oturmadı. Ne kadar ittirse de kapanmıyor, sürekli aralık kalıyordu. Bir süre sonra kapı kendi kendine çarparak kapandı. Hasan şaşkınlıkla geri çekildi. Tam kapıyı açmaya çalışırken kapı tekrar açıldı. Ardından tekrar kapandı. Sanki görünmez biri dışarıdan açıp kapatıyordu. O an odanın köşesinden ince bir kahkaha duyuldu. Hasan'ın kanı dondu. Gözlerini köşeye çevirdi ama orada kimse yoktu. Yalnızca yatağın üzerinde kıpırdayan yorgan vardı. Kapı bu kez şiddetle çarptı ve kilitlendi. Hasan kapıya durdu, bağırdı. "Açın, kimse var mı?"
Ama köyde kimse duymadı. Çünkü köylüler o eve asla yaklaşmazdı. Hasan'ın çığlıkları sadece odanın karanlık duvarlarında yankılandı. Sabah olduğunda köylüler evin önünden geçerken kapının ardında sessizlik vardı. Çekinerek yukarı çıktılar. Kara odanın kapısı bu kez ardına kadar açıktı. İçeride Hasan'dan hiçbir iz yoktu. Yalnızca yerde bir çift çarık duruyordu. Tozların arasında yeniymiş gibi duran, sahibinden ayrılmış çarıklar. O günden sonra köylüler artık daha da emin oldu. Kara oda insanları çağırıyordu. Kapısı bazen kapanmaz, bazen kendi kendine çarpardı. Ama kimin aklına odanın eşiğinden içeri adım atmak gelirse bir daha geri dönmezdi. Artık köyde çocuklar oyunlarında şunu söylüyor olmuştu. Kapıyı kapat, yoksa kara oda seni alır. Ve köylüler biliyordu ki bu sadece bir oyun değil, yıllardır süren bir lanetin yankısıydı.
Ali'nin ve Hasan'ın kayboluşundan sonra köyde kimse o eve yaklaşmaya cesaret edemedi. Ev, köyün ortasında kocaman bir gölge gibi duruyor, sanki her geçen gün daha da kararıyordu. Gündüzleri bile yanından geçenler dua okuyor, çocuklar yollarını değiştiriyordu. Ama gece olduğunda köyün üzerine çöken sessizlikle birlikte evin içinden gelen sesler bütün köyü uyutmaz hale getiriyordu. İlk önce hafifti. Rüzgar gibi uzaklardan gelen uğultular. Ama sonra evin tam önünden geçiyormuş gibi netleşiyordu. Fısıltılar, kadın, erkek ve çocuk sesleri birbirine karışıyor, anlaşılmayan cümleler söylüyordu. Sanki farklı zamanlarda yaşamış insanlar aynı anda konuşuyordu. Bir gece köyün en yaşlılarından Hatice Nine penceresinden dışarı bakarken evin önünde bir gölge gördüğünü anlattı. Uzun saçlı bir kadın silüeti evin kapısına yönelmişti. Kadın içeri girdi ama kapı hiç açılmamıştı. Ardından odanın penceresinde aynı silüeti gördü. Kadın perdenin ardında duruyor, köye bakıyordu. Hatice ninenin yüreği sıkıştı, dili tutuldu. Sabah olduğunda gördüğünü kimseye anlatamadı. Sadece gözyaşlarıyla "O hala orada" diyebildi. Bir başka gece köyün imamı uykusundan uyandı. Kulaklarına ince bir çocuk sesi çalındı. "Anne, kapıyı aç." İmam hemen penceresinden dışarı baktı. Ama köyde kimse yoktu. Ses tekrar duyuldu. Bu kez daha yakından.
"Anne, üşüdüm." İmam ürperdi. Duasını okumaya başladı. Ama dua ettikçe sesler çoğaldı. Yüzlerce insan aynı anda fısıldıyormuş gibi. "Burası bizim. Buradan çıkamazsınız." Köyde yaşayanlar artık anladı ki kara odanın laneti sadece odaya girenleri değil, tüm köyü etkisi altına alıyordu. Geceleri herkes pencerelerini sıkı sıkı kapatıyor, kulaklarını yastıklara gömüyordu. Ama yine de fısıltılar evlerin içine kadar giriyordu. Bir gece köyün gençlerinden biri olan Zeynep cesaretini topladı. Elinde kandiliyle evin önüne kadar geldi. İçinde hem merak hem de korku vardı. Kapıya yaklaşırken fısıltılar bir anda kesildi. Derin bir sessizlik çöktü. Zeynep nefesini tuttu. Kalbi hızla çarpıyordu. Tam geri dönmek üzereyken kulağına incecik bir ses fısıldadı. "Gel." Zeynep çığlık atarak koşarak eve döndü. Ertesi gün bütün köy onun korkudan titreyen haline tanık oldu. Genç kız günlerce konuşamadı. Sadece gözleriyle tavana bakarak aynı sözü mırıldandı. "Beni çağırdı." Fısıltılar her geçen gün daha da güçlendi. Köylüler geceleri uyanıyor, bazen kendi adlarının söylendiğini duyuyorlardı. Kimisi annesinin sesini, kimisi çoktan ölmüş bir akrabasının sesini işittiğini iddia etti. Bu sesler insanın içini kemiriyor, aklını karıştırıyordu. Ve bir gece bütün köy aynı anda aynı sesi duydu. İnce, tiz, ürpertici bir kadın sesi gökyüzünde yankılandı. "Burası benim odam." O an köylüler pencerelerini açmaya cesaret edemedi. Herkes yorganların altında titreyerek sabahın olmasını bekledi. Ama sabah olduğunda köyde tuhaf bir şey fark edildi. Evin kara odasının penceresi açıktı. Oda boş görünüyordu. Ama içeriden hala fısıltılar gelmeye devam ediyordu. Artık köylüler emin olmuştu. Kara oda sadece bir odadan ibaret değildi. Oda, içinde ölmüş olan herkesin seslerini saklıyordu. İçeri giren orada kalıyor. Ruhu odanın duvarlarına hapsoluyordu. Fısıltılarla dolu geceler köyün kaderine dönüşmüştü. Ne yapılırsa yapılsın, ne dua edilirse edilsin, kara oda susmuyordu.
Köyde artık herkes kara odanın fısıltılarına alışmıştı. Ama alışmak korkuyu azaltmamıştı. Tam tersine her geçen gün insanların aklı biraz daha bulanıyordu. Çocuklar uykularında konuşuyor, kadınlar geceleri pencerelerin önünde donup kalıyordu.
Erkeklerse ne kadar güçlü görünmeye çalışsalar da geceleri ellerinde bıçaklarla oturup dua ediyorlardı. Bir gün köye yabancı bir derviş geldi. Yıllarca dolaşmış, insanlara yardım etmiş, muska yazmış, cin çıkarmış biri olduğunu söyledi. Köylüler son çare olarak onu kara odaya götürdü. Derviş kapının önünde uzun uzun baktı. Sonra gözlerini kıstı, elindeki tesbihi sıkıca kavradı. "Bu oda sıradan değil," dedi. "Burada sadece bir ruh değil, birçok ruh hapsolmuş. Zamanında işlenmiş büyük bir günah var. Bu günah bağışlanmadan odanın kapısı huzura ermez." Köylüler korkuyla birbirine baktı. Çünkü o günahın ne olduğunu kimse hatırlamıyordu. Herkes geçmişin sırlarını saklamıştı. Derviş geceyi odada geçirmeye karar verdi. "Eğer Allah izin verirse bu laneti çözebilirim," dedi. Köylüler onu caydırmaya çalıştı ama kararlıydı. Akşam olduğunda kandilini yaktı. Odanın kapısından içeri girdi. Kapı kapandığında herkes evlerine çekildi. Ama gece yarısına doğru bütün köy aynı sesi duydu. Kapının şiddetle çarpması. Ardından dervişin boğuk bir sesi yükseldi. Dua okuyordu. Ama duaların arasında başka sesler karışıyordu. Kadınlar, çocuklar, erkekler, yüzlerce ses aynı anda fısıldıyordu. Köylüler korkudan pencerelerinden dışarı bakamadı. Ama içeriden gelen uğultu bütün köyü sardı. Kapıya yaklaşmaya cesaret eden olmadı. Çünkü herkes biliyordu. Kapının ardında artık insanla insan olmayan arasındaki sınır kalkmıştı. Dervişin sesi bir süre daha duyuldu. Sonra bir anda kesildi. Yerini derin bir sessizlik aldı. Ama o sessizlik bile rahatlatıcı değildi. Çünkü kapının ardında nefesler duyuluyordu. İnsan nefesi gibi ama aynı anda yüzlerce. Sabah olduğunda köylüler korkuyla evin önünde toplandı. Kapıya yaklaştılar. Kara odanın kapısı bu kez aralıktı. İçeri baktıklarında dervişin kandili yerdeydi ama derviş yoktu. Ne tespihi ne kıyafetleri, hiçbir izi kalmamıştı. Yalnızca odanın duvarlarında yeni çizikler vardı. Çivilerle kazınmış gibi karmaşık ve anlaşılmaz işaretler. Kimi göz şekline benziyordu, kimi ellerin izine. Sanki odanın duvarları dervişin iç çekişini içine hapsetmişti. O günden sonra odanın laneti daha da ağırlaştı. Kapının önünden geçen herkes ardında birinin nefes aldığını hissediyordu. Bazen kapının altından ayak sesleri geliyor, bazen kapı kolu kendi kendini kıpırdıyordu.
Bir akşam köyün gençlerinden biri cesaretini toplayıp kapıya dayandı. Elini kapı koluna koydu. Tam açacakken içeriden incecik bir kadın sesi duyuldu. "Beni bekliyordun değil mi?" Genç delikanlı çığlık atarak kaçtı. O günden sonra köyde kimse kapının yanına bile yaklaşmadı. Ama herkes biliyordu. Kara odanın ardında biri vardı. Belki Derviş, belki Ali, belki Hasan, belki de hepsi. Artık köyün hayatı tamamen değişmişti. Geceleri kimse uyumuyor, gündüzleri bile evlerin önünde sessizlik vardı. Çünkü kapı kapanmıyor, kapandığında da sabaha kadar içeriden fısıltılar yükseliyordu. Köylüler birbirine fısıldayarak tek bir cümle söylüyordu. Kapının ardında kalan bir daha dönmez. Ve kara oda köyün kaderi haline gelmişti.
Köylüler artık kara odayla yaşamaya alışmışlardı. Ama bu alışkanlık korkularını hafifletmiyordu. Her gece aynı kabus tekrarlanıyordu. Kapı kendi kendine çarpıyor, ardından fısıltılar yükseliyor. Bazen de kapının ardında ayak sesleri dolaşıyordu. İçeriden gelen o uğursuz nefesler köyün üzerine bir kabus gibi çöküyordu. Yıllar geçtikçe köyde doğan çocuklara bile bu hikaye anlatılmaya başlandı. Daha 5 yaşındaki bir çocuğa annesi şöyle derdi: "O kapıya yaklaşma oğlum. Kara oda çağırırsa geri dönemezsin." Ama kara oda sadece köyün insanlarını değil, köyden geçen yabancıları da etkiliyordu. Yolcular gece vakti köyden geçerken evin önünden ürpererek yürürdü. Bazıları bir gölge gördüklerini söyler, bazıları ise odanın penceresinden kendilerini izleyen gözler fark ettiklerini anlatırdı. Bir defasında yıllar önce kaybolan genç Ali'nin babası oğlunu aramak için odaya gitmişti. Günlerce köyün çevresini dolaştı, her taşın altına baktı. Sonunda evin önünde oturup gözyaşı döktü. "Oğlumu bana verin," diye haykırdı. Ama tek karşılık odadan gelen ince bir çocuk kahkahası oldu. Bazen köydeki kadınlar geceleri odadan gelen ninni seslerini duydu. Ama bu ninni insanı huzur vermiyor, aksine içini ürpertiyordu. Çünkü ses yarıda kesiliyor, ardından boğuk çığlıklar yükseliyordu. Sanki birileri sürekli aynı anı tekrar yaşıyor, aynı acıyı yeniden çekiyordu. Köylüler artık şunu biliyordu. Kara odanın kapısı yalnızca tahtadan bir kapı değildi. O, yaşayanlarla ölüler arasındaki ince bir perdeydi. Kapı kapanınca içeridekiler geri dönemiyor, ruhları o duvarların içinde hapsoluyordu.
Geceleri bazen köy meydanına bir uğultu yayılıyordu. Sanki odada kaybolan herkes aynı anda konuşuyordu. Ali'nin sesi, Hasan'ın sesi, Derviş'in sesi, daha önce kaybolan gelinin sesi. Hepsi birbirine karışıyor, köylülerin uykularına giriyordu. İnsanlar rüyalarında kara odanın içinde olduklarını, kapıyı açmaya çalıştıklarını ama ellerinin kolunun kımıldamadığını görüyordu. Ve her rüyada aynı şey oluyordu. Bir el omuzlarına dokunuyor ve kulağına fısıldıyordu. Artık sen de bizimlesin. Köylüler bu lanetin hiçbir zaman bitmeyeceğini kabullenmişti. Evin önünden geçenler gözlerini kaçırıyor ama içlerinden bir ses sürekli o kapıya bakmalarını söylüyordu. Çünkü kara oda yalnızca korkutmakla kalmıyor, çağırıyordu da. Yıllar sonra köyden göç edenler başka diyarlarda bu hikayeyi anlattılar. Bizim köyümüzde bir oda vardı, dediler. Oraya giren bir daha çıkamazdı. Orada kaybolanların sesleri hala duyulurdu. İnsanlar önce güldü, inanmadı. Ama sonra bu hikaye kulaktan kulağa yayıldı. Anadolu'nun dört bir yanında anlatıldı. Kimisi kara odanın içinde cinlerin yaşadığını söyledi. Kimisi yıllar önce ölen gelinin ruhunun herkesi yanına çektiğini. Kimisi ise o odanın aslında başka bir aleme açılan kapı olduğuna inandı. Ama herkesin hemfikir olduğu bir şey vardı. Kara oda bir lanetti ve o lanet köyün üstünden hiç kalkmadı. Bugün bile o köyden geçenler evin hala ayakta olduğunu söyler. Penceresi kırık, duvarları dökülmüş olsa da üst kattaki odanın kapısı hala yerindedir. Gece vakti yanına gidenler içeriden fısıltılar duyduklarını anlatır. Kapının altından hala soğuk bir rüzgar eser. Ve köylüler hala çocuklarına aynı sözü söyler. O kapıya yaklaşma. Kara oda seni çağırırsa bir daha geri dönemezsin. Böylece Kara Oda yalnızca bir evin hikayesi olmaktan çıktı. Kuşaktan kuşağa aktarılan bir efsaneye dönüştü. Anadolu'nun yollarında anlatılan, dinleyenlerin yüreğini ürperten bir halk hikayesi. Köyün Kara Odası. Ve hala gece yarıları kapının ardında nefesler duyulur.